Sayın Belediye Başkanı, değerli hemşehrilerim, Feyzullah Ertaş Bey'in düzenlemiş olduğu bu anlamlı toplantıya hepiniz hoş geldiniz. Akviran hep üst düzey bürokratların yetiştirdiği örnek bir ilçedir. Ahmet Coşar, Altan Tufan, Tenekeci Paşa, Abdurrahman Yalçın gibi aklıma gelen örnekler var. Ayrıca Akviran, Feyzullah Ertaş gibi Kadir Şinas ve hemşerilerine karşı vefalı iş adamlarının yetiştirdiği de bir ilçedir. İşte Feyzullah Ertaş Bey bir vefa örneği göstererek bugün burada bizleri bir araya getirmiştir. Bu güzel bir dayanışma örneğidir. Feyzullah Bey iyi ki bizleri bir araya getirdi. Fırsatı bulamadığım hemşerilerimi tanıma olanağı sağladığınız için şahsım adına size şükranlarımı sunuyorum. Sevgili hemşerilerim, Akviranlı olmak bir ayrıcalıktır. Lütfen bu ayrıcalığın değerini iyi bilelim. Bu duygu ve düşüncelerle başta Feyzullah Ertaş Bey olmak üzere hepinize saygılar sunuyorum. İyi geceler diliyorum.
Ben, ben de e, bir Akörenli olarak sekiz yıl dernek başkanlığı yaptım. Şimdi Aralık ayında AK Parti ilçe başkanlığı seçildim. Böyle bir petrol mühendisi hemşerimizi daha yukarılarda görmek, böyle bir bilim adamımızı daha yukarılarda görmek bütün Akörenlerin gururudur. Ee, Ali İhsan abime de abisi olarak bizlerden selamını, bizlerden hepimizin selamını söylemesini rica ediyorum.